Evet, herkese selam. Migros'tayız. Migros'ta hazırlıkları başladı. Önümüzdeki haftadan itibaren de satışlara sunulacak çantalar. Daha yeni reyonlara diziyorlar. Şöyle bir bakalım. Evet, şunlar lisanslı ürünlermiş. Arkadaşlar dizmeye başladı. Reyonlara ben de arada girip çekiyorum. Çünkü çok karışık burası şu anda. Birçok ürün gelmiş. Önümüzdeki haftadan itibaren dedi satışa sunulacak. Şunlar herhalde 289 lira lisanslı olduğu için ama yan tarafında da daha düz çantalar var. Renk renk gelmiş. Markasını bilmiyorum, bakayım. Trick bekliyor. Fiyatlarını bunları göremedim. Listede yoktu. Ama güzel çantalar var. Şimdiden haberiniz olsun. Burada da desenli olanları var. Sanırım bunlar da 150 TL falan olur herhalde. Evet, burası gerçekten de karışık, bir sürü ürün gelmiş Migros'a. Şu anda 5M'de bir Migros'tayım. Buraya denk gelince hemen çekmek istedim. Daha sepetler ayrılmamış. Bu bölüm ilkokul çantası bölümü. Bunları daha asmamışlar herhalde. Bu tarafta ilkokul çantaları var. Şu set mi? Yok, set değilmiş. Yani beslenme çantası var mı bilmiyorum. Bakalım neler gelecek. Şu arka taraf bildiğimiz kırtasiye ürünü olacak. Kağıtlar bu tarafa gelmiş. A4. Evet, bir de böyle bir ürün gelmiş. Okul zamanı mega kırtasiye seti. Bakalım.
İçinde neler varmış şöyle bir bakalım. 6 tane kuru boya varmış, bir tane kalem tıraş, 2 tane kırmızı kalem, 6 tane kurşun kalem, renkli tükenmez kalem 5 tane, bir tane uçlu versatile kalem, ayrıca bir tane de kalem ucu varmış 10'lu, el işi kağıdı varmış 10 çarpı diyor herhalde küçük boylu. 3 çarpı ders programı etiketi varmış, 24 çarpı da okul etiketi varmış bu setin içinde. Bunlar da Migros'a yeni gelmiş. 79 liradan satılıyor. Şunu koyalım. Alt tarafta da renkli kartonlar var. Şöyle göstereyim. İçindeki renkler de herhalde 10 renk varmış. Şöyle çevirelim hemen. Fon kartonu 50 çarpı 70 diyor. Bunların fiyatı da 39,90. Dörtlü bir set kalem var. 17,90'a Rotring marka. Şu tarafta da versatile kalemler var. 59 lira. Evet, ürünler daha yeni geldi. Dizilmeye başlandı reyonlara. Bu hafta içinde veya önümüzdeki hafta hepsi satışa sunulacakmış. Şu anda daha reyonların dizilme vakti. Bak şunda indirim varmış. Permanent marker dörtlü kalem. 44 liradan 39 liraya inmiş. Burada Rotring'ler var. Şunlar da 59 diyor. Şurada var bir tane tekli kalem. Ona 29 lira diyor. 33'ten 29'a düşmüş. Şu da farklı bir rengi. Yanında ucu hediyeli. Burada da Rotring marka kurşun kalemler var. Bakalım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.